Çok şey var. Şimdi sözü ben Doktor Abdulcelil Alpkıray kardeşimize veriyorum. Kendisi Din Hizmetleri Ataşesi olarak orada bulunmuş, öyle anlaşılıyor. Tam CV'sini inceleyemedim ama Afganistan'da dini hayatla ilgili bize bilgi verecekler.
Estağfurullah hocam.
Buyurun hocam, söz sizin.
Hocam selamünaleyküm diyorum. Öncelikle bu sempozyumu düzenleyen Abdullah Bey'e ve sizinle de böyle bir sempozyumla karşılaştığım için kendimi bahtiyar hissediyorum.
Aleykümselam.
Sizi gıyaben Pakistan'daki çalışmalarınızdan dolayı takip etmiştim, biliyordum. Ben de şu anda 4 yıldır Afganistan'da yaşayan birisi olarak buradaki hayatı birinci elden, sokaktan, çarşıdan, pazardan, yine üniversitelerden, medreselerden orada edindiğim izlenimlerimi aktarmak istiyorum. CV deyince ben kısaca bir aktarmış olayım. Ben Erciyes İlahiyat mezunuyum. Yüksek lisans doktora hadis alanında yine Erciyes'te yaptım. 2011-12'de Ürdün Üniversitesi'nde araştırma yapmak üzere Ürdün Üniversitesi'nde bulundum. Rahmetli Şeyh Şuayb Arnavut Hoca'dan ders aldım. Ondan sonra Afrika ülkelerinde Diyanet Vakfı gönüllüsü olarak bulundum. En sonunda Afganistan'dayız. Bu en sonki tahliye kapsamında Türkiye'ye geldim. İnşallah ortalık düzelirse önümüzdeki ay içinde tekrar geri dönmeyi planlıyorum hocam.
Yani sizden alacağımız bilgiler tamamen fırından yeni çıkmış taze bilgiler, öyle anlaşılıyor. Buyurunuz.
Estağfurullah. Allah razı olsun hocam. Ülkedeki dini hayat diye bir üst başlık koydum ama alt tarafta ben oradaki üniversiteler, şeriat fakülteleri, oradaki medreseler, halk ve sokakta, camide karşılaştığımız dini hayatı kısaca aktarmak istiyorum. Ki bu dini hayata girmeden önce Afganistan'ın son 100 yılını bir giriş yapmak istiyorum. Şöyle ki,
Hocam orası çok uzayabilir. Orada çok hassas olan orası tuzak. Dikkat edin.
hocam birkaç cümleyle bizimle ilgisi olan kısmını söyleyeceğim ben.
Tamam.
Şimdi 1919-1929 malum Afganistan'da Emanullah Han'ın iktidar olduğu dönem. Emanullah Han da Afganistan'da Türkiye'deki gibi bir modernleşme hareketi başlatıyor ve bu anlamda işte dini eğitim kurumlarını hepsini yasaklıyor. Sadece Kabil'de imam ve müezzin olmak üzere bir dini resmi medrese inşa ediyor. Sadece oradan mezun olanlar imam ve mezun olabiliyor. Onun dışında ülkede herhangi bir dini eğitim kurumuna müsaade edilmiyor. Kısaca bu şekilde bahsedeceğim. Bu 1919'dan başlayan bu yasak 20'de en son 1951'de Kabil Üniversitesi'nde Şeriat Fakültesi kuruluyor. Arada bir 30 yıllık bir boşluk var hocam. Aynı zamanda Afganistan'daki idareciler muhtemelen Türkiye'deki faaliyetleri takip ediyorlar. Çünkü malumunuz Türkiye'de de Ankara İlahiyat'ın kurulması 1949, peşinden 2 sene sonra Afganistan'da Kabil Şeriat Fakültesi bu şekilde kurulmuş oluyor.
O kurulduktan sonraki süreçte bir dini eğitim anlamında bir hizmet var diyebiliriz Afganistan'da. Ve ondan sonra şu anda bile bulunduğumuz 2021 yılında Afganistan'da Şeriat Fakültesi sayısı çok fazla değil. Kabil'in dışında bir Celalabad'da var. Onun da kuruluşu 1994. Hocam Belh'te var 1993 tarihi. Tahar'da var 1995. Ondan sonra Hust ve Kandahar'da var. Bunlar da 2000'den sonra 2003 Hust, 2009 Kandahar'da kurulmuş olan şeriat fakülteleri. Ve şu anda Afganistan'da şeriat fakültelerinde doktora eğitimi veren sadece Celalabad Üniversitesi var. Diğer hiçbir üniversitede doktora eğitimi yok. Yüksek lisans eğitimi ise sadece Kabil Üniversitesi'nde var. Ve görüştüğüm, tanıştığım bütün üniversite hocaları maalesef doktorası olmayan ama tanıştığımızda işte doçent ve profesör olarak takdim edilen, oradaki doçentlik ve profesörlük üniversitedeki hizmet süresine göre yazdığı bir iki makaleden dolayı 3-4 sene sonra doktor, doçent ve profesör oluyorlar. Bu eksikliği görüştüğümüzde, konuştuğumuzda zaten eksikliği kendileri de hissediyorlar, farkındalar ve bu eksikliği gidermek üzere yurt dışına gitmek istiyorlar doktora eğitimleri için. Mesela bulunduğum şehir Mezar-ı Şerif'te Şeriat Fakültesi'nde toplam 35 tane hoca vardı. Bunlardan sadece birisinin doktorası vardı. Yüksek lisans sayısı 3-4 kişi, gerisi hepsi lisans mezunu. Şimdi böyle bir ülkede işte dini yapıyı konuşuyoruz ama eksiklik bu şekilde başlıyor. Bir diğer bu eksikliği gidermek üzere insanların gittiği yerler, sizin de bulunduğunuz özellikle ülke olan hem Pakistan yakın olduğu için ya Pakistan'a gidiyorlar ya Mısır, Ezher'e gidiyorlar, İran, Türkiye ve Suudi Arabistan gidip eğitim almak istedikleri yerler. Bir de hocam ülkede bu resmi eğitim kurumlarının dışında her şehirde, her köyde, her mahallede, her ilçede olan bu dini medreseler var. Bu dini medreseler de aynı şekilde 1919'daki modernleşme hareketlerinden etkilendiği için 1979 Rus işgaline kadar neredeyse ülkede yok denilecek şekilde medreseler hemen hemen yok. 1979 Rus işgalinden sonra ki o dönemde sorduğumda her şehirde bir medrese ya var ya yok. Ondan sonraki süreçte insanlar özellikle Pakistan'a gidiyorlar. Ve Pakistan'a giden öğrenciler oradaki medreselerden eğitim alıyorlar. Medrese eğitimi aldıktan sonra işte Rusların 1989 dönüşünden itibaren bu medreselerden dönen öğrenciler geldikleri şehirlerde orada medreseler inşa ediyorlar ve kendi öğrencilerini orada aldıkları eğitim üzerine bir yeni sistem kuruluyor. Bu yeni kurulan sistem öyle ki mesela örnek vereyim somut olarak bulunduğum şehir Belh'te eski yaşlı hocalar var. 1979'da Ruslar buraya geldiğinde tek bir medrese vardı diyorlar.
Ama şu anda bugün 2021 yılında binlerce medrese var. Her caminin yanında bir medrese var hocam. Her mahallede, her köyde medrese var. Çünkü bu medreselerden mezun olan her bir öğrenci bilgisi, seviyesi her ne olursa olsun hemen gidiyor. Herhangi bir köyde imamlık yapıyor. Bir yandan da oradan öğrenci yetiştirmeye bakıyor. Bu çok sayıda medresenin olması oradaki eğitim seviyesini zaten iyice düşürmüş durumda. Dolayısıyla çok çok iyi hocalar var, çok kaliteli hocalar var ama aynı zamanda her önüne gelende hoca olduğu, oradaki ifadeyle hani molla ifadesini biz Türkiye'de kullanırız. Orada Mevlevi ifadesi kullanılır. Bu ifadelerle bu isimler kendilerini din alimi olarak ifade ediyorlar. Oradaki kullanılan bu kavramlara biraz aşina olmak anlamında söyleyeceğim hocam. Şimdi orada molla ifadesi medreseye yeni başlayan, bizdeki Emsile Bina Maksud İzzi okuduktan sonra yükselirken ilk okuduğu dönemde medreseye ilk başladığında o öğrenci mulla diyorlar. Yani mulla ifadesi bizdeki gibi bir mulla ifadesi anlamına gelmiyor. Eğer medreseyi bitirirse, orada medrese hocam toplamda 7-8 yıl sürüyor. 8 yıl bittikten sonra bir icazet programı yapılıyor. Yapılan icazet programı ismi hocam Destarbendi diyorlar. Bu Destarbendi programında mezun olan öğrenci hocaları kendilerine bir icazet veriyorlar. Bu icazette artık o kimseye Mevlevi deniliyor. Mevlevi medreseyi bitirmiş, icazesini almış öğrenci demek. Şimdi oradaki medreselerin bizim Türkiye'deki medreselerden farkı ne? Okutulan müfredat hemen hemen aynı diyebiliriz hocam. Başta okudukları bizdeki Emsile Bina Maksud İzzi tarzı Arapça sarf nahiv eserleri var. Ama bu eserler bizdekinin aynısı değil. Farklı eserler var. Mesela ilk başlarken Bidan diye Farsça bir eserle başlıyorlar. Ondan sonra Şurutu Salat diye kısa bir ilmihal bilgisi, bizdeki Nurul İzah tarzı bir eser okutuluyor. Ondan sonra Muazi diye bir eser var, okutuyorlar. Onun hemen peşinden Tuhfetü's Sebyan diye bir eser var. Kısaca eserleri tek tek ismini saymayayım. Bunlar bittikten sonra Hanefi fıkıh kitapları okutuluyor. Bunlar mesela Kuduri metni, El-Muhtasar olarak bilinen ama daha çok müellifin adıyla bilinen Kuduri eseri okutuluyor. Yine Hidaye okutuluyor. İbn Abidin okutuluyor ders olarak. Peşinden mantık dersleri İsa Goji, Nahu Mir tarzı eserler okunuyor. En son sene, medresenin son senesinde Kütüb-i Sitte okutuluyor hocam.
Kütüb-ü Sitte'nin tümü hızlı bir şekilde, yani şerh yapmadan, açıklama yapmadan böyle hızlıca bütün metinler Buhari, Müslim, Nesai, İbn-i Mace, Tirmizi peş peşe okunmak suretiyle hadisten de icaze almış oluyor ve kendilerine hadis icazesi veriliyor. Silsile şeklinde an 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 şeklinde gidiyor. O silsile örnekleri de bende var. Daha sonra paylaşırım inşallah. Bu şekilde biz bitirdikten sonra bu kimse artık Mevlevi oluyor. Mevlevi olduktan sonra kendisini geliştirirse herhangi bir alanda, hadis alanında kendisini geliştirir, hadis ehli olursa ona Şeyhül Hadis diyorlar. Eğer tefsir alanında kendisini okur, geliştirir, tefsir vermeye müsait bir hale gelirse ona Şeyhü Tefsir diye isim veriyorlar. Veya eğer kendisi fıkıh alanında geliştirmek istiyorsa bu kimseye bu Fetavai Hindiye kitabı baştan sona eğer ders olarak okuduktan sonra bu kimseye müfti lakabı veriliyor. O anda fetvalar bu kimseye gidiliyor. Müfti olduktan sonra bu şehirde insanlar fetvalarına gidip ona soruyorlar. Bizdeki gibi her şehrin bir ilçe müftüsü yok. Bir ilçede, bir şehirde 4, 5, 6 tane müftü olabiliyor. Bunlara gidip fetvaların kendisine sorulduğu isimler oluyor hocam. Şimdi bu şekilde olan bu dini hayatta peki resmi kısımda var mıdır? Bizdeki İmam Hatip Lisesi benzeri resmi okullar var. Bunlara Darül Ulum deniliyor hocam. Bu Darül Ulumlara giden öğrenciler ki bunların eğitimi birinci sınıftan başlıyor. Yani Darül Ulum eğitimleri bizdeki gibi ortaokul, lise değil, ilkokul, ortaokul, lise olmak üzere toplam 12 yıl. 12 yıl resmi eğitim kurumlarında dini eğitim alabiliyor. Fakat resmi eğitim kurumlarındaki eğitimden insanlar pek memnun kalmıyorlar. Bir de dışarıdan ekstradan bir medreseden de eğitim almak istiyorlar ve dışarıdan eğitim alıyorlar bu medreselerden. Mesela ilahiyat fakültelerindeki hocalarla konuştuğumuzda kendi öğrenci profillerini şöyle izah ediyorlar. Eğer diyor bizim öğrenciler hem medrese okumuş hem de Darül Ulum okumuşsa resmi eğitim kurumlarından bunların Arapçası iyi diyorlar. Ama sadece resmi dini eğitim kurumundan mezun olmuşsa bunların eğitimleri çok fazla iyi değil diye şikayetleniyorlar. Bunlar işin hocam eğitim kısmı, kısaca verdiğim bilgiler. Sokakta, halkta konuşulan konular nedir diye soracak olursanız, zahiri anlamda şekle önem veren bir dindarlık olduğunu söyleyebiliriz hocam. Yani insanların giydiği giyim kuşam, sakal, üstüne giydiği elbise, başındaki sarığı, bütün bunlara dikkat edilen şeyler. Bu hassasiyetlere dikkat ediliyor. Siz hoca olduğunuzu eğer söylüyorsanız ve sakalınız yoksa çok fazla itibar görmezsiniz. Zaten herkes elbise olarak Afgani giyiyor. Malumunuz Pakistan'daki gibi.
Yine kadınların giyimi noktasında bir tesettür hassasiyeti var. Ama şu anda mesela basında çaduri, burka denilen bu giyim tarzı aslında oradaki kültürün bir yansıması. Yani bunu çok da şer'i olarak böyle bir gereklilik var diye izah etmiyorlar. O kültür ta geçmişten beri var. Mesela Mu'cemül Buldan'da görmüştüm hocam. Yakut el-Hamavi bahsediyor. Helmend vilayetine giden bir seyyah. O şehirde kadınların sokağa hiç çıkmadığını, sadece geceleyin ziyaret için birbirlerine gitmek için akşam namazından sonra gittiklerini, çünkü dışarıda sokakta hiç kimsenin bir kadın görmeyeceğini, kadınlar kendi mahremiyet düşüncesini bu şekilde izah ettiklerini toplum, onlar ancak akşamları gidebiliyorlar misafirliğe, çarşı, pazar vesaire gibi yerlere. Bu kültür aynen devam ediyor. Bu devam ettiği için belki bazen işte Hanefi fıkhı böyle mi söylüyor ve Taliban'ın bugün siyasi idarede Hanefi fıkhını şey yaparken çok katı bir Hanefi fıkhı mı uyguluyor ifadeleri aslında Hanefilikten öte kültürün bir yansıması olarak olduğunu düşünüyorum. Yine toplumda bir selefi ve geleneksel yapı var. Bu selefi olan şahıslar ve eğitim kurumları, medreseler bu türbe ziyaretlerine bidat diyorlar. Ondan sonra herhangi bir şeyh, tasavvuf gibi şeyleri bidat olarak vasıflandırıyorlar ve bunlara sert bir şekilde karşı çıkıyorlar. Ve diğer taraftan işte geleneksel olarak kabul edilen o bölgede daha çok Buhara ekolü diyorlar. Buhara, Özbekistan zaten yakın bir yer. Buhara ekolünü devam ettiren medreseler var. Onlar da daha çok sufi meşrep, işte şefaat veya tevessül, rabıta gibi konuları çok fazla gündeme getiren, o şekilde devam ettiren yapılar var. Yine ülkede cemaat yapılanmaları ve tarikat ve tasavvuf yapılanmaları var. Hepsini uzun uzadıya bu süreçte aktarmam belki mümkün değil ama hangi tarikatlar var? Rufailer, Nakşibendiler, Müceddidiye diyorlar. Mesela Serhendiye diyorlar. İmam Rabbani etkisinin olduğu bir coğrafya. Bu şekilde tarikatlar ve tarikat şeyhleri varlar. Onlar da toplum...
Hocam Diyobend kelimesini şu ana kadar hiç kelime olarak sizden duymadık. Yani Taliban Diyobend bağlantısı, yani Pakistan'da bulunan bu fikir hareketlerinin oradaki dini hayatla hiçbir bağı yok.
Evet.
Onlara eğer bildiğinizde var da şu anda sözlü sunumda yoksa belki öyle bir beklenti de vardır bu. Çünkü sürekli olarak Türkiye'de Diyobend, Taliban ve diğer şeyler konuşuluyor.
Evet.
Buyurun.
Hocam malumunuz doğrudur. Diyor ben kelimesini kullanmadım fakat çünkü ayrı bir konu. Sizin daha çok uzmanlık alanınız. Pakistan'da bulundunuz. Şunu söyleyebilirim hocam. Bu bahsettiğim bütün medreseler Hepsine gittim. Bulunduğum şehirde, bölgede, civar şehirlerde ve işte mezuniyet programlarına katıldım. Öğrencilerin aldığı icazetlere baktım. İcazetlerin hepsinde Diyobent var. Çünkü silsile şeklinde geliyor ve dolayısıyla bu medreseler zaten ifade ettim ya, 1979'dan sonra Pakistan göçü, hicreti ve oradan dönüş. O gelen herkes oradan aldığı eğitimi buraya getirdi. Mesela müsaade ederseniz bir tane ne silsile var elimde. Silsiledeki isimleri söyleyeyim. Zaten hemen Diyobent gelecek. Kendisi öğrencinin aldığı hocası Hazreti Mevlana sahip Muhammed Said Haşimi. Ve hasale lehu'l icaze ve semâ an Şeyhul Hadis Muhammed Naim Ahunzade ve hasale lehu'l icaze ve semâ an Şeyhul Hadis Mevlana Abdülhak. Sonraki isim Şeyhul Hadis Mevlana Hüseyin Ahmet Medeni, Şeyhul Hadis Mahmud Hasan Diyobendi. Geldik Diyobendi'ye. Sonraki silsile Mevlana Muhammed Kasım yine Diyobendi, Şah Abdülgani Dehlevi, Şah Muhammed İshak, Şah Abdülaziz Dehlevi, bu şekilde gidiyor hocam. Yani hepsinin silsilesinde Diyobent var. Diyobent olmayan bir silsileye henüz ben rastlamadım hocam. Hepsi Diyobent bağlantılı olan şeyler. Ancak buradaki bütün Mevleviler, Afganistan'dakilerin hepsi silsilesinde Diyobent var diye tamamen ya Diyobent çizgisinde midirler? Ya onu tam olarak söyleyemeyiz hocam. Çünkü herkes gelmiş, aktara aktara gelmiş ve bulunduğu coğrafyanın, bulunduğu şehrin, hatta bulunduğu etnik kökenin rengini almış ve değişmiş bir medrese kültürü olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda oradaki medreseler, o kısmına da değineyim hocam. Az önce arkadaşlar bahsettiler. Maalesef her medrese bir etnik kökenin medresesi olarak kendisini var eder. Hani Tacik medresesi, Türkmen medresesi, Özbek medresesi, Peştun medresesi. Her veli hocaları hangi milliyettense öğrencisini oraya gönderiyor. Bu etnisite her tarafa yansımış. Çok nadir diğer öğrenciler var. Yani medresenin tümü %100 öğrenci aynı etnik köken değil ama çok nadir diğer etnisitelerden de öğrenci var. Ama çoğunluk olarak herkes hangi medrese kime aittir, herkes onu bilir zimnen. Böyle bir dünya hocam Afganistan. Muhtemelen vaktim doldu hocam, bilmiyorum. Saate bakmadım.
Evet.
Ben kısaca
Aşağı yukarı bir dakikanız var eğer arzu ederseniz buyurun.
evet hocam. Kısaca Afganistan'ı konuşurken, Afganistan'dan bahsederken tabii ki oradaki dini hayatı, toplumu ve sosyoloji okumadan yapılan siyasi, askeri bütün analizler bir anlam ifade etmiyor. Halk tabanında bütün halkın tümü hepsi mütedeyyindir. Mütedeyyin olmayan hiç kimse yoktur. Mütedeyyin olan kesimin de ekseriyeti şu anda Taliban'ın bütün ülkeye hakim olması biraz da bu sosyolojiden dolayıdır.
Eski hükümet her ne kadar dışarıdan bakılınca sanki laik ve seküler bir hükümetmiş gibi düşünülse bile eski hükümetin döneminde bulunduğumuz yerlerde birçok şehrin valisi bile aynı zamanda din adamı ve Mevleviydi. Yani hem geçmişte hem bugün de din adamı olan, Mevlevi olan, hoca olan siyasetçiler var, valiler var ve resmi kurum amirleri var, kaymakamlar var. Her tarafında var. Çünkü insanların en çok aldığı eğitim her şehirde, her köyde dini eğitim. Dini eğitimin olmadığı hiçbir yer yok ama resmi eğitim kurumları maalesef köylerde resmi eğitim kurumları yok. Yani bizdeki ifadeyle ilkokula gidemeyen öğrenciler mutlaka bulunduğu köyde bir cami vardır ve camide dini eğitimini almıştır. Bu sosyolojiden dolayı bugün ülkede dini unsuru ön plana çıkmış gibi görünen bir yapı var. Ama aslında zaten halkın çoğu bu şekilde. Eski hükümette de yeni hükümette de halkın büyük çoğunluğunun mütedeyyin olduğu bir toplum Afganistan hocam. Çok teşekkür ediyorum hocam. Saygılar sunuyorum. Arkadaşlarım tüm ve sizlere hocam. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz Abdülcelil hocamıza bizzat yerinde bulunmuş olması çok çok önemli. Çünkü bizler maalesef ciddi anlamda bu gerçeği bazı yerler için kaybettik. Yani teorik bilgilerimiz var, yaşanmışlıklar çok az, temas çok az ama Allah'a şükür şu anda bu oturumumuzda gerçekten dostlar hep oralarda bulunmuş dostlar. Bu son derece bizim için önemli. Aramızda